Of kızlar. Tamam, mutfağı da toparladım. Sizin ödevleriniz bitmedi mi daha? Bayağı da dağıtmışsınız ortalığı anneciğim. Bitmedi mi ödevleriniz?
Anne anne benim benim ım,
Benim bitiyor.
Hı.
matematik ödevim bitmek üzereydi ve çok güzel yaptım. Hiç yanlışım çıkmadı.
Aferin sana Hüma. Aferin. Derslerine çok iyi çalışırsan çok başarılı olursun.
Benim derslerimde hep sekiz.
Aferin size.
Of, içim çok yandı. Keşke bir tane dondurma olsaymış.
Anneciğim için yandıysa bak su var orada. Su iç anneciğim.
Ama anne, benim aklıma bir şey geldi.
Efendim.
Ben dondurma istiyorum.
Ama annem bu havada dondurma yenir mi?
Gidip alsam olmaz mı?
Hayır olmaz.
Ama annem ya, hemen gidelim alalım.
Evet anne.
Anneciğim.
Bak bizim de bir hakkımız var. Soğuk su içmekten bıktım. Soğuk su içtiğimizde dondurma yemiş gibi olmuyor. Böyle tatlı tatlı dondurma yemek istiyorum.
Aa Hüma sen soğuk su içmiyorsun ki zaten anneciğim. Daha dolaba soğuk su koymuyoruz bile. Havalar daha soğuk annem. Yazda değiliz ki.
Bari dondurma yiyelim.
Aa ben hiç gidemem şimdi, dolapta da yok dondurma.
Ben giderim.
Nasıl gideceksin ya, emin misin?
Giderim, evet.
Ay bilmiyorum. Hayır gitme gitme.
Ama ya.
Ya anne, ablam gitsin alsın dondurma.
İyi tamam o zaman, hadi Mina montunu falan giy anneciğim. Git bir dondurma al bakalım. Sen de ablanı bekle, sen gitme ama, tamam mı? Bir de sana göz kulak olmasın şimdi markette.
Ben ödevlerimi yap.
İyi tamam annem. Yedin mi anneciğim?
Evet.
Ha, tamam anneciğim. Ay, çok da lodos var ha. Dikkatli ol tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi iki tane dondurma al gel. Hüma yalnız bayağı güzel bir dondurma istiyor ona göre. Tamam mı?
Tamam, ben zaten kardeşim için güzel dondurmalar seçeceğim.
Tamam anneciğim, hadi dikkatli ol, ben balkondan bakacağım sana.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz kızım. Kapı çalıyor. Hüma ablan geldi herhalde.
Hemen açmaya.
Geldi, aç bakalım kapıyı anneciğim.
Ben geldim abla.
Geldin mi anneciğim? Gel.
Evet.
Gel, hoş geldin. Aldın mı bari?
Hoş bulduk.
Hadi gel.
Aldım burada. Ver sen bana onu. Çıkardım, geldim.
Tamam. Nereye gittiniz hemen ya? Aldın değil mi annem?
Evet.
Tamam. Ne aldın?
Al hemen bu dondurma senin. Bu da benim.
E niye öyle farklı farklı aldın?
Ama annem başka kalmamıştı. Zaten sadece iki tane dondurma kalmıştı. Ben de bunu aldım.
Sen kendine ne aldın şimdi?
Unicorn.
Unicorn kornet almışsın. Sana ne almış? İnanmıyorum ama Hüma'nınki pek iyi değil annem. Hüma. Bir de en sevdiğin dondurmayı kendine almış.
Ama anne.
Ama annem ben bunu daha çok seviyorum. O hiç yemiyor. Yarısını bırakıyor zaten.
Tamam o zaman yapacak bir şey yok.
Yaşasın.
Hüma ne oldu? Ne oldu annem?
Yemeyeceğim.
Neden? Ama neden? Bu da fena değil işte, bak içim yanıyor falan dedin yani. Bu da fena değil kızım.
Ama ben onu istiyorum.
Aa, olsun ama sen bu dondurmayı ye. Şimdi artık kendine almış onu, yapacak bir şey yok.
Ben ondan bir kere yemiştim. İçinde onun şeftali var ve ben şeftali sevmiyorum.
E ne yapacağız şimdi Mina?
Ama ben bunu daha çok seviyorum. Bana ne?
Annem benim yapabileceğim bir şey kalmadı bu durumda ya. Hani bu seferlik onu yesen olmaz mı? Allah Allah.
Anne bir de bir şey söyleyeceğim. Biz geçen bu dondurmaları aldığımızda Hüma bir tanesini yedi. Ben hiç yemedim bu dondurmadan.
Hüma duydun mu?
İkisini de kendi yedi.
Hmm, çok sinirlendim abla. Ben bu dondurmayı sevmiyorum. Bunun içinde çilek olsaydı yerim. Sadece çilek olsaydı yerim ama şeftali falan var bunun içinde. Ve ben şeftali falan sevmediğim için bunu yemiyorum. O dondurma benim olmalı.
Hayır, benim olmadı hiçbir kere.
Hayır.
Hayır kavga etmeyin. Hayır hayır hayır. Aa, kavga etmeyin. Onun yarısını bölsek nasıl olur?
Anne.
E ne yapacağız şimdi ama? Biriniz üzülüyor, biriniz seviniyor. Bu nasıl şimdi? Olmadı böyle bir şey. Olmaz yani. Hiç mi kalmamıştı markette bu dondurmadan?
Hayır.
Mina. E, Allah Allah. Ya Hüma üzülme sen de, sen öteki dondurmayı ya, üzülme işte. Ama sen böyle üzülürsen böyle kıyamayız biz sana, değil mi Minacığım? Kıyamayız biz Hüma'ya. Sen büyüksün ya hani. Versek mi diyorum. Yok anneciğim vermiyor yani, vermiyor. Üzgün müsün? Üzgün. E tamam ben diğer markete gideyim bari. Tamam tamam.
Yeah!
Diğer markete gideyim de alayım bari, tamam mı? Bekleyin burada.
Tamam.
Birlikte yiyin bari, açmayın. E bu iş gene bana zarar çıktı bu işin. Ben gitmek istemiyorum demiştim markete. Yine olanı bana oldu ama ya.
<laughs> Neyse ben seninle gideyim.
Of. İyi hadi gel birlikte gidelim.
Tamam.
Ben tek kaldım.